Merhaba arkadaşlar, Soru ve Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili L G S tayfa, hepinize geçmiş olsun. Umarım güzel bir L G S atlattınız. Evet sevgili arkadaşlar, L G S nasıldı? L G S zor muydu, kolay mıydı? Soruları beğendiniz mi arkadaşlar? Yani soruları yaptınız mı daha doğrusu? Matematik beklediğiniz kadar zor muydu? Ya da Türkçe beklediğiniz kadar güzel geldi mi? Fen zor muydu arkadaşlar? Soruları yetiştirebildiniz mi? Sorular hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi, sorular hakkındaki soruları arkadaşlar, aklınızdaki soruları hepsini bu e, videonun altında açıklama kısmında yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. L G S çıkmış sorular, L G S nasıldı arkadaşlar? L G S sorularının analizi, dağılımı, sorular hakkındaki görüşleriniz, yorumlarınız hepsi bu videonun altındaki açıklama kısmında yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. E, L G S soruları paylaşılır paylaşılmaz biz de zaten videonun açıklama kısmında sizinle bu soruları paylaşmış olacağız arkadaşlar. L G S çıkmış soruların linkini linkini e, aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Yine ara ara bakarsınız. Yani şuralara e, L G S çıkmış sorular, yıllara göre L G S çıkmış soruların tamamını bunları koyacağım arkadaşlar bu linke. Siz buradan bakarsınız çıkmış sorulara, geçmiş yılların çıkmış soruları bunlar. Bu çıkmış sorular özellikle son e, iki bin yirmi üç L G S'nin çıkmış soruları arkadaşlar. Bunlar sizinle paylaşılacak. Evet, soru ve cevaplar YouTube kanalımızda olacak. Sevgili gençler, hepinize geçmiş olsun. Umarım güzel bir L G S atlattınız. Görüşmek üzere. Hoşça kal.